Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling for you.
Selamlar arkadaşlar. Şimdi size Evelynn aldım abi.
Acaba
Her şey herkese tek alıyor. Şu an arkadaşlar LoL'deki en güçlü jungle'lardan bir tanesi. Yani bedava win almak istiyorsanız bunu alabilirsiniz. Bayağı iyi durumda. Videoyu şöyle beğeni atarsanız çok sevinirim. O yüzden beğeniler var ya çok çok önemli. O beğeni lazım. Bol bol beğeni, beğeni ve yorumlar abi. Beğeni ve yorumlar. Es geçmezseniz çok mutlu olurum. Şimdi Evelynn nasıl oynar arkadaşlar? Evelynn'de Q başlıyoruz.
yaklaş ama ısırabilir.
Tamam mı? Sonrasında W, sonrasında E. Size iki tane Q de yapabilir E yerine. Bence öyle yapalım. E pek vurmuyor zaten ya. Cana göre vuruyor. Late dash yapıyor. Öyle gene canlar az. Nasıl smite atın. Bakalım şöyle. Orman rahat dönüyor. Çünkü Q'lar fena vuruyor.
Cehennem olma.
Buna charm attık hemen.
Kendini Evelynn'e bırak.
Şöyle 300 vurduk gördüğünüz gibi bayağı da vuruyor. Yukarı doğru çekeceğiz. Aslında E kaç saniye? 7 saniye. W daha iyi ya bence. Yine bir şeyler döndü orada ama hayırlısı bakalım. Şampiyonu ben bir sezon 10'da çok oynuyordum. Challenger'a kasarken.
Beni açan o gün.
Hesabım 20 130 falan da böyle bir hesap almıştım.
Sonra dikenleri bak sevdim de.
Skin çok ucuz diye. Ondan sonra işte acı hesabı var ya, bir challenger yaptım oynayarak anlatamam yani. Her şeyi deldim geçtim ya. Mafya almışlar yeni çar. Oynasak mı onda ya? Güçlü mü bilmiyorum ama yani bakarız. Hiç kişi oynamadım. Deneriz ama.
Küçük versene.
Teemo camp yapacağım arkadaşlar. Full Teemo'dayız. Yarın feda olursa Teemo var ya deler geçer. Damage yemeden keser hem de. Güzel. Bayağı vuruyor bizim Q'lar ya.
Sana neler yapacağım bir bilsen.
Güzel vurduk ha, değil mi?
Tüylerimi dikenleri, pençelerim bedenlerine eşlik ediyor.
3-10 diyor. Teemo geliyorum yavrum. Merak etme geliyorum. Gördün mü biz o? Görmedi bence ya. Apri botta.
Aa, yalnız mı kaldım? Değil. Her şeyi halledeceğim.
Flash açacağım mı? Atmasına gerek yok. Ölecek zaten. Güzel. Ama ekmek. Şimdi bir daha onu sürekli gank atacağız abi. Midimiz uzamış mı? Kesmiş. Okey güzel. Apri bottaydı. Aa, ama Rumble Ezle botu yendi lan. Helal olsun valla.
Huzurun da tadına bakmıştım. Pek benlik değildi. Hadi dokunma.
Yenerim burayı da. Şey geldi. Aşağı skatı aldım mı acaba? Bir yürüyelim mi? Aldım bilmiyorum da uzaktan şarjlayıp vurabiliyor. Botu keserim bu arada.
Dinecek.
Ha, ne yaptın? Lan ne yapıyor lan? Ez vardır, ez vardır belki. Lan bak lan ez vardır. Ah be, baksa iyiydi. Topa çıkalım buradan orman dönüp tekrardan. Hatta bunun iki tanesini dönüp base atayım, öyle topa çıkalım.
İşte böyle.
Paramızı harcayalım.
Direnmene gerek yok. Aa, benim için birazcık ağlar mısın tatlım?
Orman dönememiş. Orman zor mu dönüyor acaba bilmiyorum. Yani ultisi falan güçlüydü ama ya tek atarım ki ne yapabilir ki? Çok merak ediyorum. Yapabileceği bir şey yok bence. Orman çok rahat dönüyor çağrı ya. Q tuşuna vur oyna. Başka bir şey yapmana gerek yok.
Biraz rahatlaman lazım.
Bol bol Q tuşuna bas. Bir de late'de zaten Baron ay erken vurdu. Baron Ejder her şeyi çalabiliyorsunuz abi. Her şeyi çalıyor.
Yalvarmazsan
Rakip takım hayattayken Baron Ejder hiçbir şey almaz. At flash R'yi aldın geçmiş olsun. Ya da keserken adamlar geldi. R smite at geçmiş olsun. 2.5-3K'da atsan yeter. Hiç gerek yok zorlamaya. 2.5K'da at bitir oyunu. Tamam geleceğim sana ya. Merak etme kanka. Full sendeyim. Böyle sert oynayayım bunu oynarken. <laughs> Dümdüz Mejai'yi aldık. Mejai'yi dümdüz alın bu arada arkadaşlar bunu oynarken.
soğumuştum.
Dümdüz Mejai alabilirsiniz.
Onun efendisiyim.
Yüzük al biten verebilirsiniz. Dümdüz Mejai alabilirsiniz. Mesela 20 AP şey veriyor. Kötü ama ben şimdikileri top balıkçı güçlenecek o. Topa çıkalım bence ya. 26 olmuş. Allah Allah çok garip. Bot lane'i kesiyor adamlar. Az sakin oyna.
İşim bittiğinde tüm acıları diniyor.
Az sakin oyna.
Kendini en bana bırak.
Aa asist alamadık.
Beni bulmak istiyorsan ardımda bıraktığım yolları takip et. Cenneti sevdin mi? Bir de cehennemi gör.
Napi'den ben niye asist alamadım lan? Gömleğime herife ya. Asist alamadık. Şu mantarı kıralım ya.
Yine yapalım mı?
Ward varmış burada, görmüş beni. Napi'ye baitlemiş. Cinali'ye bak lan sen. Altı olmadan 2 kill bayağı iyi bu arada. Ha Napiye benim ormana dönüyormuş. Sen nerenin erkeğisin lan?
Doğru kişiyi bekliyorum.
Erkeğe bak. Tam bir erkek. Uç oğlum. Vur kafasına. Aa buraya da dönmüş. Vay arkadaş işe bak sen. Neyse katılalım abi. Teemo'yu bir daha keselim. Flash yok. Napri Blues'una falan tektir de Blues daha yok ya.
Bir öpücük versene.
İlk Q'lar niye böyle gidiyor?
Sana neler yapacağım çok güzel.
Gel oğlum buraya.
Sanki biraz laf ama gözleri derimi yüzüyor gibi.
O. Süper. Ama kovala oğlum beni. Kim o dellendi? Bu Naafiri neymiş ya böyle? Garip oynuyor. Uy farma bak.
En çok da neşeli olanları seviyorum. Biri muhteşem oluyor.
Koyduk base ya.
Bitti beyler.
Adam bizim ormana girerse beni yorar ya. Girmez inşallah.
Dokunabilirler ama bakamazlar.
Cumart alacağım girişlere. Adama bak lan, ormanımıza geziyor bizim.
İçimde bir boşluk var.
Küçük erkek seni. 5 level'sın, 36 farmısın.
Acaba neye doldu?
Ormanda ne iş var oğlum ya? Beyinsiz abi adam. Beyni yok cidden ya. Beynini bırakmış sol köye girmiş. Nereden görüyorlar acaba oynuyorlar abi? Çok fazla YouTuber türedi ya. Adamlar 150 sene LoL oynuyor. Lig at diyemiyor. İnsanlar oyun anlatıyorlar. Ondan sonra millet de mal gibi oynuyor abi. Eskiden TR neydi? Benim gibi adamlar izliyorlar arkadaşlar. Ego gibi görünmesin ama cidden öyleydi yani.
Ense.
Yani sezon 4'ten 5'ten beri video atıyorum düşünün yani. O zaman da iyi izleniyordu ve insanlar beni izleyip öğreniyordu oyunu. Hayvan gibi oynuyordu herkes. Yani Silver Gold League oynuyordu. Yeni yeni abuk sabuk YouTube'lar yok troll yok şöyle yok göt böyle bilmem ne falan filan. Ondan sonra oyunun kalitesi ortada leş gibi oynuyor herkes. Zaten sezonda ben TR'ye saldım. TR bayağı leşlendi.
Hepsini çok seviyorum ama hep sonunda ölüyorlar.
İşte abi iyi olursanız bir işe yararsanız bu ülkede biliyorsunuz. Bu ülkede iyi işe yaradığınız zaman sonunuz iyi olmuyor. İşe yaramayan yavşak olsanız işe yararsınız.
Ruhları duymayacak ama işte böyle direnmene gerek yok.
Kim oraya mantar mı attın ya? Oğlum sen deyim kanka ya. Maç 20 kere keseceğim seni, merak etme.
Arkamdan bakıp kalan çok.
Güzel, Naafiri oradaymış. Naafiri ben Blues'unu çalayım ya bence. Dümdüz Naafiri'nin Blues'una gidelim arkadaşlar. Golemi salıp. Naafiri de burada keseriz ha. Burada da anlayabilir de adam ormandan önce ben.
Gel biraz canını yakayım.
Teemo kaşınıyorsun Teemo kaşınıyorsun ha.
Kendini Evelyn'e bırak.
Gelmez inşallah buraya hemen. Buraya bir Teemo giriyor mu? Keseriz gelirse. Yok gelmiyor. Gömüz olalım abi, merak ettim burada mı?
Karanlıkta hepsi. Cenneti sevdin mi?
Garip.
Bir de cehennemi gör.
Ejder herif. Hiç oynuyor adam. Bir de kesemiyoruz. İtse dive artık.
Ben Bin çığlıktan doğdum ve çığlıklar
Teemo'yu da keseriz ya şimdi. Keseceğim Teemo'yu. Takıl oğlum Naafiri sen orada boş boş. Aferin koçum benim. Geldim baboş buraya.
Kuytulara çekilir. Bir öpücük versene. Yüzünde acıyı görmek için sabırsızlanıyorum.
Hadi evine oğlum. 10 gold 10 gold alalım şöyle. Sen bitmedi. Herald alacağım. Burada var mıydı ya mantar? Yok galiba değil mi? Kafa atarak gidiyorsun.
Gece beni gizliyor.
Yokmuş.
Sana neler yapacağımı bir bilsen.
İşte Naafiri sürpriz yaptık abi. Bütün sahaya döndü komple. Adam 2 kamp aldı, ben 3 tane aldım.
Acıtır.
Cezasını kestik çocuğun. Şuna bak kardeş. Benim ormana girersen sonu gitmez. Bak mecramızın oldu 12 oluyorsunuz mu? Ultim var zaten, garantici oynuyoruz. Ölmüyoruz. Biz basıyoruz ulti ölmemek için. Bir de bu buff'tan da ulti basınca şey oluyor. Biliyorsunuz bilmiyorum ama. Lan böyle enayi seni.
Aa, yalnız mı kaldın? Yardım edeyim.
Allah belanı vermiyor. Ucunda kaldı lan ulti. Biliyorum yöne de geliyor, farkındayım. Lan Teemo. Ne işin var burada senin oğlum ya?
Karanlık.
Allah Allah. Herif oradan yürüyor şeye ya.
Hadi bana.
Neyse bakalım. Kesemedik çocuğu. Tam damage'im yetmedi. Base atsam mıydı? 2100 gold harcasam şuraya öldürüyorduk.
Acı çekmiyorum. Hiçbir şey hissedemiyorum.
Biraz unlucky oldu ya. Teemo gelmese keserdim. Teemo ne iş var burada ya? Manyak sapık herif. Bota gideceğiz ya. Bottan ekmek.
Karanlık daha güzel.
Tamam sen Naafiri.
İşte böyle tatlım. Direnmene gerek yok. Canın azalacak ama sana
Topa bir Herald açalım. Dive'layalım çocuğu. Teemo'yu kaşıyalım ya. Bugün Teemo kaşıma günü.
biraz rahatlaman lazım.
Yat oğlum.
Şimdi
Yat oğlum. Güzel. Teemo'yu camp işe yaradı abi. Bizim bot jungle'a girmesin. Şimdi bot lane oynayacağız. Girdi boş jungle herif. Adam önünü görüyor mu? Adam burada.
açlığın çok yakında dinecek.
Niye gelmiyor abi?
Kendini Eowyn'e bırak.
Kör müsün oğlum sen ya? Kör galiba.
Bye.
Önünü görmüyor çocuk.
Cenneti sevdin mi? Bir de cehennemi.
Güzel. Gördünüz mü? Adama beraber uçuyor. 22 oldu Mecai.
Biraz daha
Para 229. Şimdi Nafir'i bekleyeceğim. Counter jungle atan kardeşimizin cezası büyük olacak ya maç. Bekliyorum bebeğim seni.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Basine kaçamazsın. Bekliyorum bebeğim, gel bakalım. Neden gelecek acaba buraya? Gelmeyecek lan yoksa? Böyle de gelmek zorunda, kuşu yok.
Bir öpücük versene.
Hadi evine git.
İster nefret.
Bak orman döndüm. Tertemiz yaptım.
Sana neler yapacağımı bir bilsen.
İyi vurduk ha çocuğa. Daha 10 leveliz. Niye 10 leveliz lan?
Ruhları duymayacak ama bedenleri hissedecek.
O adam bir flash koydu. Gelin al oğlum orayı. Eyvallah bebeğim. Eyvallah. Süpersin. Biz ormana gidebilir ya.
Kuytulara çekilelim.
Nöbette kalalım. Biraz canımızı şeyimizi fullleyelim.
Yalnız mı kaldın? Yardım edeyim. Nefret
Ultisi yok. Bana attı ulti vardı Nafir'e.
sevdiğimden yapıyorum.
Beyzemek lazım ya. Allah Allah, adam blue da almıyor. Yine benim ormana mı koştu herif?
Karanlıkta hep
Hiç belli olmaz daha sağa sola. Ben koşacağım blue'suna bu arada. Rumble ölmüyor ya. Rumble biraz tank. Çözemedim niye bu kadar tank ama iyi tank.
acısını iç, gerisini at.
Al baba, Naafiri oradadır. Aynen, Naafiri ne yapıyor ya?
İşte böyle tatlım. Direnmene gerek yok.
Adam aklına şey kesti bizim. Veyahut tekledi çocuğu. Koşuyorum, vermeyeceğim ejderi.
Adamın biri çok açık giyindiğimi söylemişti.
Bu kadar hızlı kesemez.
Ben de onun derisini yüzdüm. <laughs>
Doktor bu ne diyor?
Biraz rahatlaman lazım.
Adam burada ejder kesiyor. Kimse görmüyor mu? Görmüyor musun abi? Yok, kesmiyor. Adam burada ormandaymış benim. Kaşınıyor ya.
Kendini en iyi. Karanlık daha güzel. Cenneti sevdin mi?
Naafiri aldım Blue'mu kankam. Galiba aldım Blue'mu. Rabon'u alacağım. Biraz farm Rabon'un. Çalabilir.
Merak Tatlım, görünüşe anlamı var mı?
Okey, ejderi de aldık. Güzel. Güzel güzel.
Cebin bir öpücük versene.
Lan bir ormanda gezmeyi bir adet edindi ama çözemedim. Bizim de adamlar ward atmıyor. Biraz ward özürlüğü var ama. Anla ki baksana da var skorlara. 18 skorum var. 16 yani.
Yeterince zorlandı.
Support'ta Vision var da para vermiyor TR'den. Yine geliyorum ben seni keseceğim son ya. Uçabiliyor mu oradan? Oo koşuyor bak. Gösterme lan, kesersin.
Sana neler yapacağım bir bilsen.
Hadi evine git ya. Short'ta bakayım be. Ormanımdan çık artık.
De zevkli.
Ondan çık. Oo anladım hocam. Sonyan varmış. Okey. Sorun değil. 4000 gold var. Yiyelim paralar arkadaşlar. Mangırları harcayalım. Böyle vuracağım. Mid gidebilir. Sorun değil. Evelynn abi ya. Bozuk çar arkadaşlar yani. Harbi bozuk çar. Adamlar hiçbir şey yapamıyor. İnanılmaz güçlüsün ya Evelynn.
Bu diyar
Büyü nüfusu mu Magic Pen mi? Magic Pen alalım bence ya. Neye bak sen, erkek kule nasıl vuruyor? Şu an dokunsam bayılırlar o kadar fedim ki.
acısını iç, gerisini at.
Bak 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 nasıl hit diyor kuleyi. Güzel hit diyor. Geliyorum ya. Hitlemeye devam et. Arkandayım. Neredesin? 480 koşuyoruz. Nerede bu? Neredesin lan? Basaya mı koştu oğlum herif? Ne yaptı lan? Nereye gittin oğlum? Herif base yürümüş. Dümdüz.
Cehennem azabı.
Ne oluyor lan? Nerede millet?
Hoş geliyor.
Ultim yok ya. Ne abi?
Aa, yalnız mı kaldın? Yardım edeyim.
Okey, o da olur. Ultimiz yoktu, o da olur. Ezi keselim.
Şahane göründüğümün farkındayım tabii. Hadi dokun bana.
Hasara bak hasara. Benim ormanda kesin top side'da Navari. Vallahi bak. Topta kesin. Kesin topta kesin.
Deri üzerim, parçalarım.
Bakalım bir neredeymiş. Neredesin lan sen?
İşte böyle tatlım. Direnmene gerek yok.
Üf ne vurdum lan öyle burst. Öldük ya. Bir canım kaldı.
Bye bye.
Okey. Güzel burst yedik ya. Bak yerine fate yap, yerine nasıl kesiyor herkesi? Yarın nasıl kesiyor herkesi? Adamsın yarın. Sen ne yapıyorsun lan, gel buraya. Uçarak yakalayacağım seni uçarak. Önü nerede acaba ya? Aa, orada FF'ler abi, GG. Güzel. Easy oldu. <laughs> Ez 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 yazıyor. <laughs> Teemo'ya tilt olmuş, ez ez yazıyor. Abi Evelynn harbi çok iyi ya. Bak adamlar kafama attı, bir engage tuttu beni, bir R attım, hepsine yarıcan attım. Herifler beni tutsa bile zararlar. Çünkü R attığım an 1,5 saniyede görünmez oluyorum. Bu yeni buff arkadaşlar, bunu çarın. Yani bunu bilmiyorum. Rito buffladı. Ne bok var bilmiyorum ama ciddi manada çok OP yani. Ejder Baron'un çalmasına geçtim zaten. Yerleştirme ilk 5 maç mı atıyoruz? Silver başlayacak galiba hesap. 23K vurmuşuz. Nafari'yi de deneyebiliriz aslında ya. Ama galiba dash kitlenip atlıyor. Çok basit bir çar yapmışlar ama deneyebiliriz. Hasar güzel. Teşekkür ederim. Unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.